Ha, ha. Dinle.
Dinliyor, bir dakika dur geliyor.
Ya o adam başkasına.
Ya.
Sevmeseydim de benden güzelleri hasını 8 yaşına beri yar yar çektim yasını oy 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 oy.
Dinliyor mu?
Dünyada koymadın da yar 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 hevesimin arayıp da sormayız oldum bir türlü oy oy.
Dinliyor mu lan?
Dünyada koymadın da yar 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 sen hevesimin arayıp da sormayız oldum bir türlü oy oy.
Dinliyor mu? He? Ne?
Yaralı yaralı gönlüm yaralı, hele var mıdır da benim gibi baktı karalı oy.
Ya.
Yaralı yaralı oynadım felek gönlüm yaralı, yar var mıdır da benim gibi baktı karalım aman aman aman.
Tam YouTube'a gönderecek parça.
Dilleri görmüyor kurçuda, dilleri görmüyor.
Ya!
Ya, ya.
Ya! Bu parçayı bir daha.
Sevmeseydim de benden böyle bir güzelim, bağları korktur, dökmüş gazelin oy yar oy oy oy. O yarda beni severdin ezelin, şimdi neden de sormaz oldu bir türlü oy oy. O yarda beni severdin ezelin, şimdi neden de arayıp sormaz oldu bir türlü, yar neden bir türlü oy oy. Yaralı yaralı oy felek benim gönlüm yaralı, hele var mıdır da benim gibi baktı karalım oy. Ben de bu dünyaya geldim gelelim, anamdan da doğdum, doğdum Oy, oy zalimsin yar oy oy.
Vay vay.
Hey hey hey.
Allah'ını severim seni.
Bir gün olsun da ben de yar kıymeti bilmedim. Bir gün olsun da ben de kamilime ermedim. Kerem'i tutar da Aslı'yı bağlar. Sana geleceğim yar engeller bağlar. Çakallar bağlar. Senin koynunda yatacağım da gene çakallar bağlar.
Ha abi ha ha ha.
Ölmeyesin Hurşit'e, ölmeyesin.
Eğer bu can bende, bende durdukça, bu canım da bende, bende durdukça, Kerem'i tutar da Aslı'yı bağlar. Bir gün sana sarılıp yatmayınca da sevda başımdan da yar akar da gider.
Ölmeyesin ay ortak.
Allah'ını severim.
Ah dedim,
Kurbanım.
gene 8 yaşından beri senin çektim yasını.
Tek tut da yağını gelmeyecek.
24 yaşından beri.
Bu dünyada benim, bu dünyada da benim, koymadın hevesimi. Zengin iken arayıp da sorardın da şimdi arayıp da sormaz oldun, neden bir türlü oy. Felek bir türlü, zalim yar bir türlü oy oy.